Şunu söylemek gerekir, Türkiye Çin Halk Cumhuriyeti'nin bir ithalatçı partneri olmuştur. Çin Halk Cumhuriyeti'nin ekonomi politikasına bir bakmak gerekir. Çin Halk Cumhuriyeti aslında Çin devleti, hükümeti reformlar attı. Nedir? Bir, zenginliği tabana yaymak. İki, ihracattan gelen e, geliri herkese yaymak. Artı yurt dışına para transferini uygulamak, çıkışını yasaklamak. Çin bunu uyguladı mı? Uyguladı. yüzde doksanda da başarılı oldu. Aslında Çin Halk Cumhuriyeti'nin modeli kusurlu bir ekonomik modeldi. Bunu Çinli, Çin hükümeti farkına vardı ve düzeltme, düzeltme yoluna gitti. Çünkü orada da aynı Türkiye'deki gibi inşaat sektörüne dayalı bir ekonomi politikası vardı ve bu Çin Halk Cumhuriyeti'nin ekonomisini hep zora sokuyordu. Çin'de mesela şöyle bir şey vardır. Türkiye mesela yüksek teknoloji üretemeyen bir ülke. Bunu bir anda uygulama imkanımız yok ama Çin Halk Cumhuriyeti imalat sektörünü, orta sınıf imalat sektörünü iki bin on altıdan iki bin yirmi beşe kadar yüksek teknoloji çekmeye uğraşıyor ve bununla ayırdığı kaynakça üç yüz otuz milyar dolar. Türkiye aslında bunu örnek alması gerekiyor. Örnek verelim, Çin Halk Cumhuriyeti'nde biz ihracat yapıyoruz, ithalat yapıyoruz. Çin'den biz yirmi iki milyar dolarlık ithalat yapmışız. İhracatımız iki nokta sekiz milyar dolar. Aradaki farka bakın. Şimdi bu bir de bu rakamlara baktığın zaman burada bir dengesizliğin olduğu ortaya çıkıyor. Türkiye'nin bir de Asya pazarına entegre olmadığını görüyoruz. Şimdi ihracat stratejisinin de değişmesi lazım.